üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşlar çok yoğun bir gün. yirmi dört saat bir rutinimizi çekeceğiz. Ramazan'da gerçekten hiçbir şey yetiştiremiyorum ben. Ama e, bugün bir tık daha kolay benim için. Çünkü bugün akşam iftar yemeği yapmayacağım. İftara davetliyiz. Nereye davetliyiz?
Kadir amcamlara.
Evet, amca, Efe ile Emir'in amcasının evine davetliyiz. Kadir ile Gül'ün evine davetliyiz. Şimdi onlara teşekkür ediyoruz. Biz de videoya başlayalım çünkü bugün İngilizce hocası gelecek. Efe'nin tekrarları var okuldan geldiğinde. Senin için okulda sürpriz hazırlayacağım. Şimdi arkadaşlarına vereceğin. Ve ne diyelim o zaman?
Başlıyoruz.
Yarız. Emir, bir de ne diyeceğim biliyor musun? Belki Efe'nin geçmiş doğum gününü de kutlarız bugün. Çünkü babaannelerle daha kutlamadık. Sence bir sürpriz yapar mıyız Efe'ye akşam? Olabilir değil mi? Ama bak bunu sakın Efe'ye söylemeyeceğiz, tamam mı? Efe sana bir sürpriz yapmayacağız. Efe senin bugün doğum gününü kutlamayacağız gibi cümleler değil. Doğum gününü unutuyoruz, anlaştık mı? Ha? O zaman koş sen hemen saçlarını topla. Koş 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 koş. Arkadaşlar şöyle çok güzel kutularımız var. Böyle minik minik hediyeler hazırlıyoruz Emir'in arkadaşlarına. Bunu tabii kimle yapıyoruz? Emir'le. Koy bakalım kekini. Heh, tamam mı? Şimdi kapatıyoruz ve süper bir hediye oluyor. Gel anneciğim gel, hepsini bitirdim. Topla hadi onları. Doldur içine anne.
Üç tane yaptık. Son bir tane kaldı. Onu da at. İşte şimdi hazırız. Hemen acilen gitmemiz lazım. Geç kaldık. Koş!
Ne yapıyorsun? Heh?
Parfüm sıkıyordu.
Tamam hadi al montunu hemen hemen giyin. Tut bakalım bunları da. Bir eline bu poşeti al. Bir eline bu poşeti. Ben çöpleri bırakınca senden alacağım, tamam mı? Hadi bakalım. Geç kaldık Emir.
Ve
Biraz geç kaldık.
ne
Dın dın dın. Emir, baloncuklarından dolayı geç kalabiliriz biliyorsun değil mi? Umrunda değil gibi ama. Gel bak. Hadi giyin bakalım. <laughs> Allah dikkat edin düşmeyin.
Emir, hediyelerini al. Öğretmenine götür. Hadi gir bakalım. Arkadaşlar alışveriş yaptım. Birazcık ellerim kollarım dolu. Şimdi eve geçiyorum. Emir'in saati geldiğinde okuldan almaya gideceğim. Geldim. Kim o? Hoş geldin.
Emir evde değil mi?
Yok, Emir evde değil. Ben aslında almaya gidecektim ama Davut amcan almaya gidecek onu.
Hı.
Aha, Davut amcan dedi ki ben alayım mı?
Emir hasta değil miydi?
Ha?
Emir biraz hasta değil mi?
Yok annem yok, iyi yani keyfinde. Nasıl geçti turnuva?
Yani kazandım.
Vallahi.
Yani geçtim turu.
İlk turu geçtin.
iki sıfır, iki, iki tane set yaptık, ikisinde de aldım.
Ya şey, oynadığın kişi sizin sınıftan mıydı? Değil miydi? Aa, Ali geçti mi?
Geçti.
O da e, peki sınıftan elenenler var mı?
Vardı.
Vallahi.
Evet.
Peki ikinci turnuva ne zaman?
Yarın. Bu hafta bitirmeleri lazımmış.
Aa, neden?
Sur içi başlıyor çünkü.
Sur içinde de mi varmış?
Ya o bizle alakalı değil. Katıla, katılanlar ona büyük ihtimal.
Ha, e hadi bakalım. Kadir amcanlara gideceğiz biliyorsun değil mi iftara?
Ne zaman? Ha, erken çıkacağız.
Bugün. Ha?
Erken çıkacağız o zaman biraz. E benim çok fazla ödevim var.
Yani evet. Şimdi ödevlerine başlamalısın. Ben de size yemek hazırlayayım.
Yani bir de hoca gelmiyor mu?
Hoca da gelecek.
Ee, nasıl olacak?
Vallahi bir kısmını olmadı oraya getirirsin. Ben de size söz verdim. Emir'e yani söz vermiştim dün.
Patates.
Ben onu yapayım birazdan o da gelir.
Öğlene de patates yedim mecburen. Ekmek yokmuş. Ekmek kalmamış öğlene.
E istersen sana tost basayım, ona şey yaparım.
Bakayım bir. Hangi patatesden yapacağım?
Normal işte patates. Hangi patates var mı?
Öyle, öyle değil ya.
Pembe patates. Yahu nasıl?
Yani şekli falan nasıl?
Nasıl istersin?
Merak ettim.
Bundan.
Tamam.
Tamam. Efe hazır. Anneciğim sadece patates olduğuna emin misin?
Hı hı.
Ha? Ne çalıyorsun?
Baltalar elimizde.
Çalabiliyor musun? Çal bakayım.
Evet.
Hadi bakalım.
Ama sadece fa bazen çalışmıyor.
Anneciğim işte tükürmeyeceksin.
Tükürüğümden dolayı.
Sadece ses yapacaksın.
Tamam, şunu bırakayım geliyorum.
Bu arada baharatlı yaptım ama. <laughs> Afiyet olsun hadi.
Çok güzel.
Güzelce kardeşin de gelir birazdan. Aslında ona sözüm vardı. Sen de aradan kaynadın. Ekmek vereyim mi? Ha?
Yok gerek yok.
Tamam.
Anne yerken ben Emir ben
Emir geldiğinde ne der sana biliyor musun? O patatesler benim, yeme.
Anne bana dün söz verdi.
<laughs> Hadi afiyet olsun bakalım.
Teşekkür ederim.
Efe, senin notların niye benim masamda?
Bilmiyorum ki, gelip bakayım.
Efe'nin hepsi burada. Ne onlar?
Arkadaşlarım hediye aldı şunu.
Aa, ne güzel.
Bunları şey içine koymuştu. Ke- Kerem aldı bu ikisini. Bunu da Ar- Arın aldı.
Vay, bu da çok güzel. Ne yazıyor?
Seni sevmekte çok haklıyız. Ölene kadar Fenerbahçeliyiz.
Fenerbahçe mi? Hiç sevmez.
Bir de Beşiktaşlı Arın ha.
<laughs> Ama demek ki bak kıymet vermiş.
Bunlara hiç bakmadım mesela.
Teşekkür ettin mi arkadaşlarına?
Teşekkür ettim hepsine teker teker.
Hmm, biz de buradan teşekkür ediyoruz Arın'la Kerem'e. Gerçekten çok güzel hediyeler. Ama bir şey değil mi sana? Hediye gelmese bile düşünülmek bile çok önemli değil mi?
Evet.
Ha?
Hı hı.
Bence de. Kartlar da güzelmiş ama.
Bir de bazı arkadaş, bir tane arkadaşım top hediye etti. Bir tane Mert.
Kim? Aa.
Aslı'nın video bir melodika çalmıştı.
Evet.
Benim çok sınıftan çok kişi doğum günümü kutladı.
Evet. Vallahi güzel. Bunu kullanırsın artık ha?
Evet, ser, serviste Arda'm falan müzik açtı hatta ben gelince.
Doğum günün için mi?
Evet, Asım melodika çalmıştı. Mert pimpon topu almıştı bir tane.
E, tamam söyledim ya. O kadar.
Ha doğru, onu söyledin.
<laughs> O zaman herkese ne diyorsun?
Onu söyledin. Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar hepinize teşekkür ediyoruz.
Emir, pastalara bak. Aa, çok güzel. Var mı burada beğendiğin bir pasta? Var mı? Hangisini beğendin?
Bunu beğendim.
Hangisini?
Çikolata da alalım.
Tamam, başka var mı beğendiğin? İstersen bir yere daha bakalım mı?
Evet.
Tamam, hadi o zaman yürüyelim biraz daha. Emir, şimdi abiye pasta seçelim, tamam? Doğum günü pastası. Hadi gel. En büyüğünü alalım bence. Var mı beğendiğin pasta? Bak bakalım. Sen seç bir tane hadi. Hangisini istiyorsun?
Ne istiyorum?
Tamam, o zaman onu alalım. Mum da alalım, tamam mı? Alalım mı mum?
Tamam.
Geldiler mi?
Efe.
<laughs> Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Anne.
Efendim.
Biraz geç kaldık da kedi aramaya gittik.
Nereye?
Kedi aramaya.
Efe ile Emir'e de çilekli kart aldık.
Teşekkür ederiz. Davut biraz daha iyi sesin.
Teşekkürler Davut amca.
Efendim?
Biraz daha iyi konuşabiliyorsun.
İyi, fena değil ama geri kaçıyor sonra.
Olsun olsun.
Anne.
Olsun.
Ha, ha burada Emir'im.
Anne biraz kedi aramaya gittik.
Akşam.
Kedi mi aradınız?
Evet.
Davut amcayla mı? Sevindi mi Davut amcayı görünce?
Evet.
İyi bakalım. Tamam canım, hadi görüşürüz. Bay bay.
Emin kedi aramaya mı gitti?
Kedi aramışlar gidip. Olabilir. Bilmiyorum Emir bu. Her ne yapsa yeri.
Emin?
Emir bunları abiye mi aldın?
Hayır. Emin niye kedi aradın?
<laughs> Hayır kendime. Bak.
Oğlum bu kadar düşünceli olma.
Böyle anneciğim. Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Emir Toş'um. Tatam sözümü tuttum. Afiyet olsun. Gel bakalım. Ne?
Hoca şiir ödevi verdi bize.
Emir abin şair olmuş. Kız bakalım şiir okuyacak bize.
Ya.
Oku bakalım.
Kırık raket. Hoca şey demişti. Kırık kırık olan bir eşyanızla veya bozuk olan bir eşyanızla ilgili kırk yedi satırlık bir şiir yazın demişti.
kırk yedi satır.
En az.
Sen kaç satır yazdın?
Daha bitirmedim. Kırk kırık raket. Doğum günümde almıştı annem. Sürekli oynuyordum onunla. Oynarken kırılmıştı raketim. Çok üzülmüştüm ona. Çok yere götürmüştüm onu. Ama hiç kimse tamir edemedi raketimi. Çok üzgündüm ben.
Yani sonu merak ediyorum nasıl olacak. Oğlum duygulandı. <laughs> Ağlayacağım şimdi, çok duygulandım.
Gitti. Anne mama yo.
Uzun havaya da geçti. Tamam, tam oldu. Afiyet olsun annem.
Afiyet olsun.
Efe bu arada İngilizce hocası gelemiyor.
Ha, tamam.
O yüzden sen hızlıca ödevlere geç. Birazdan seninle matematikte buluşalım. Dedi.
Ben odamı kilitliyorum.
Saçmalama ne kilitlemesi.
Matematiğe
<laughs> Bir matematikte olan sınavımız tekrar başladı. Ha?
on altı.
Emin misin? Son kararın mı?
Değilim bir dakika.
<laughs>
Değil.
İyi düşün. Bana böyle gel arkadaş ya. Bana böyle bak Efe iyi düşün oğlum. Hemen cort diye diyorsun ki tamam cevabı yaptım. Öyle olmaz. Düşün. Ama işte bak. O yüzden de sana diyorum matematikte bile kitap okumanın faydalarını görürsün.
Oha, matematikte şimdi kitap okumanın faydaları nelerdir?
Kulağını seveyim mi?
Okuyacağım ne?
<laughs>
Hadi bakalım çıkıyoruz.
Anne baksana A yapıyorum Spiderman. Hadi.
Bak abin gitti bile. Giyinin hemen. Al bakalım.
Ya niye
Al bakalım çantanı da. Hadi anneciğim aç bakalım gidiyoruz. Nerede Efe? Heh. Hadi bin bakalım.
Hadi yürüyün bakalım. Hadi yürüyün bakalım.
Şu muhteşem eseri çeker misin?
<laughs> Sanat eseri. <laughs> Karnın mı acıktı yoksa?
Muhteşem eser de burada varmış.
Hani beni öp.
Emir.
<laughs> Allah. <laughs> Anneciğim düşüyordu. Dikkat et.
Düştü zaten. Böyle oldu bak.
O zaman ne diyoruz?
Kola mı koyayım? Kola mı Fanta mı?
Herkese afiyet olsun.
Kadir.
Hadi Emir. Gel bakayım hadi. Yemeyeceğim mi yemek? Efe sen gelmiyor musun namaza? Ha? Notların içinde boğuldun ha. Bir şey olmaz oğlum. Çalış, az kaldı.
Ne yarın olur mu sınav sence?
Ha?
Sence bak olur mu?
Hiç bilmiyorum inan. İnan bilmiyorum.
Yani sence sence.
Efe çalış. Emin değilim oğlum. Bilmiyorum vallahi. Emir gel gel. Doğum günü. Kalk hadi kalk yürü. Yürü gel gidelim.
İşte iki tane bir.
Şurada.
Bu işte.
Ha.
Orada işte mi?
Çıkardım.
Ama vermemiş mi? Sizde yok mu?
Yok.
Anne annemlerde vardı.
Maalesef yok yoktur genelde. Bunları da dikeyim mi?
Ne?
Ocak mı?
Abi çok şaşıracak.
Burada.
Ne?
Bir, bir.
Hayır oğlum bir yaşına değil o.
E niye bu bir?
Bu kimin çakmağı?
Dur dur getirdim ben getirdim.
Bekle. on bir yapacak şimdi
Getirdim.
Bu nasıl çakmak oğlum?
yenge.
Yanmıyor. Bakayım.
<laughs> Dur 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 Emir.
Işıkları söndür. Işıkları söndür sen.
Hepsini mi?
Efe ama başka odada zaten.
Gel gel gel.
Yanmıyor ki o da.
<laughs> Dur dur dur.
Dur. Şöyle çevir istersen onu bir. Hangisi?
Efe oradan çıkıyoruz.
Niye?
Efe gel hadi çıkıyoruz.
Nereye?
Ha?
Nereye?
Yan odaya geçeceğiz oğlum. Hadi. Ha? Gel yan odaya.
<laughs> Doğdun Efe, iyi ki doğdun Efe, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana. Hadi yürü gel üfleyelim.
Gel sen de üfle. Gel. Emir.
Üfle.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Hadi üfle bakalım.
Mutlu yıllar sana.
Aferin sana. <laughs> Emir. Emir ne yapıyorsun? Ha?
Video izliyorum.
Abin nerede?
Abi uyuyor.
Nerede?
Nerede uyuduğunu göstereyim mi? Sandalyede uyuyor.
Ciddi misin?
Ciddiyim gerçekten.
Aa, Efe. Davut amcan gördü mü Efe'yi? Koş çağır, Davut amcayı çağır. Davut gel. İnanamayacağım. <laughs>
Horlama sesi.
Abi nasıl uyumuş? Nasıl uyumuş abi?
Efe.
Horlama sesi.
Böyle bir uyuma şekli yok.
Evet, horlama sesi istiyorum.
Ama horlamıyor.
Horlamıyor.
Siz abiyi buradan.
Horlamak istiyorum.
Vallahi ben de bilmiyorum.
Bekliyoruz.
Efe, okul, okula baş gideceksin hadi.
Ömer ciddi uyumuş burada.
Nerede bakma.
Aa, hareket ediyor, hareket ediyor.
Oğlum hareket ediyor normal. Efe. Efe.
Ay.
Efe.
Ay gerekiyor.
Anneciğim. Orada nasıl yattın Efe masada?
Yuy yuy.
Kalk hadi. Efe kalkman lazım.
Tamam.
Efe nasıl girdin oğlum oraya?
Yatıyorsun ama hala. Hadi kalk.
Hadi.
Emir yapma anneciğim.
Merhaba şimdi.
Bırak, daha kalkmadı bile.
Merhaba şimdi onu.
Ne Efe?
Ne söylesem?
Ne yapsam?
Burak burada ikisini televizyon Evet, televizyon.
Hadi.
Hiçbir şey anlamıyorum.
Nerede söylüyorum bunu?
Ne?
Neredesiniz diyorum evin elindeki.
Buradayız. Anneciğim uykundaysın hala.
Güzel.
Uyan.
Evet, görüşürüz. Ne?
Ha? Kalkmıyor Ömer.
Efe hadi yavrum.
Çıkardım mı?
He?
Ne?
O şatta biliyorlar.
Efe uyan.
O şeker burada biliyorlardı. Bekliyor.
Emir abine bak abine. Uyuyor hala. Uykucu şirin.
Uykuda şimdi.
Uyumaktan vazgeçmiyor.
Dişimi fırçalayıp ben ağzımı çalkalayacağım.
Tamam. Asansörde de uyuyan bir Efe bıraktık. Hadi anneciğim. Efe. Biraz da kapının önü. Ha? Ne dersin?
Efe, merdivende uykun bittiyse kalkabilirsin.
Ben yapmadım ki. Elim sıkışmadı oldu.
Hadi anneciğim.
Ben hatırlıyorum.
Abim şurada sıkışmıştı ya.
Efe.
Aydın yapmıştı.
Ama sen elini oraya koyduğun için olmuştu.
Hayır. Sen elini koyduğun için sıkışmıştı. Kapıların buraya dikkat etmen gerekir o yüzden.
Hemen dişleri, hemen, hemen dişlerimi fırçalamam lazım.
Çekil çekil çekil. Huysuz Şirin içeri gidiyor. Emir abi uyumuş, videoyu seninle bitirelim mi?
Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olma, olmayı unutmayın. Doğum günü sona erdi. Sizi çok seviyoruz.
<laughs> Bay bay arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Hayırlı Ramazanlar.